Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecmain. Değerli kardeşler, bu akşam İsra Suresi üzerinde duracağız. Daha doğrusu İsra Suresine bir giriş yapacağız. Bir giriş niteliğinde bu hafta bir başlangıç olacak inşallah. İsra Suresi kardeşler Mushaf'ta on yedinci sure olup yüz on bir ayetten oluşan Mekki bir suredir. Bazı ayetlerinin Medine'de indiği rivayet edilse de fazla itibar görmemiştir. Surenin indiği ve İsra olayının gerçekleştiği zaman kardeşler, müminlerin işte işkence, ambargo, zulmün zirveye ulaştığı bir zaman dilinde gerçekleşiyor ve müminlere bir teselli, bir iç huzuru, bir tabiri caizse sırtını sıvazlama niteliğinde onları destekleyen bir sure. Özellikle ilk girişi İsra olayının gerçekleşmesi müminlere bu anlamda büyük bir teselli ve özgüven aşılıyor. Rahman ve Rahim olan Allah adına kulu Muhammed'i bir gece Mescid-i Haram'dan, Kabe'den yola çıkararak kendisine bazı mucizelerimizi, olağanüstü üstünlüklerini, üstünlüklerimizi gösterelim diye çevresini kutsal kıldığımız Mescid-i Aksa'ya, Kudüs'e ulaştıran Allah her türlü noksanlıktan uzaktır. O her şeyi işitendir, o her şeyi görendir. Sure kardeşler ilk e, ayetinde geçen İsra kelimesinden adını almaktadır. E, aslında bu olayı hepimiz biliyoruz. Bu olayı e, bununla ilgili geceler de düzenleniyor. Aslında gecesi düzenlenen olay İsra değil, Miraç olayı. E, rivayet olunur ki kısaca değinirsek Hazreti Peygamber bir gece e, büyük bir mucize olarak, biz buna büyük bir mucize diyebiliriz. Çünkü aciz kaldığımız bir nokta. E, Mekke'den yani Kabe'den Mescid-i Aksa'ya, Kudüs'e bir yolculuk yapıyor ve e, rivayet olunur ki, bundan sonrası rivayet, e, bu yolculuktan sonra oradan göğe yükseltildiği, oradan e, Sidretül Münteha dediğimiz sınıra kadar geldiği ile ilgili rivayetler var. Biz e, Mekke'den Kudüs'e yapılan bu gece yolculuğuna İsra ismini veriliyor ve e, Kudüs'ten göğe yükselme olayına da Miraç ismi veriliyor sevgili kardeşler. Sevgili kardeşler, her olay gibi e, aslında bize gelen bu olayı da Kur'an süzgecinden geçirip e, değerlendirmeliyiz. Kur'an bize bu konuda da e, nasıl bir yol takip etmemiz hususunda bize yol gösterecektir. Ee, İsra ve Miraç olayıyla ilgili olarak Kur'an bize İsra olayını anlatır. Ayrıntılarını ileride değineceğiz inşallah. Ama Kur'an bize Miraç olayı hakkında bir bilgi vermez. Kur'an bize Miraç'tan bahsetmez bu anlamda. Kur'an bize bir gece yürüyüşü olayını iki cümle olarak anlatır. Ama Miraç olayına değinmiyor sevgili kardeşler. Bizim iman, inanç dediğimiz, akide dediğimiz sınırımızın çizgisini Kur'an çizmektedir. Bu sınırlarımızı Kur'an-ı Kerim oluşturmaktadır. Ve bizler ahirette de Kur'an'dan, yani bu kitaptan sorguya çekileceğiz. Ve e, Kur'an'ı anlama babında Kur'an bize neyi vermişse onu alacağız ve Allah Resulü bize nasıl bir örneklik sergi, sergilemişse onun izinde olmaya da gayret göstereceğiz müminler olarak. Hazreti e, Peygamber kardeşler bu anlamda bizim için üsve-i hasene, yani en güzel örnekliktir. Kur'an'dan örnek e, almış olduğumuz bilgileri Hazreti Peygamber'in hayat tecrübesiyle bir edip bu en güzel örnekliği örneklik alarak yaşayacağız kardeşler. Ve e, Hazreti Peygamber en ahlaklı, en mükemmel insandır. Onun e, vahiy ile muhatap olması, onun tüm insanlardan üstün olmasına aslında fazlasıyla yeterlidir. Nihayetinde e, vahiy tecrübesini yaşayan insanla yaşamayan insan arasında zaten olabildiğince bir fark e, olduğunu müşahede edebiliyoruz. Hazreti Peygamber e, göğe yükselmiş olsun ya da olmasın, onun üstünlüğünden ve büyüklüğünden bir şey eksilmez sevgili kardeşler. Onun sadece vahiy ile muhatap olması başlı başına e, büyük bir olaydır. Sadece peygambere has olan bir özellik e, vahiy alma. Çünkü başka hiçbir insanın tecrübe edemeyeceği bir mucizedir aslında vahiy. Sadece peygamberlere özgü bir şeydir. Nihayetinde e, yüceler yücesiyle bir irtibat kuruyorsunuz ve bu irtibatı e, vahiy vasıtasıyla kuruyorsunuz. Ve bu irtibatı kurabilen yalnızca peygamberlerdir. Peygamber harici hiçbir insan bu anlamda vahiy almaz ve yüceler yücesiyle bu anlamda bir irtibata girmesi, bir irtibatta olması kesinlikle söz konusu değildir sevgili kardeşler. Allah Celle ilk ayette kulunu, yani kulu Muhammed'i ifadesiyle dikkatlerimizi ilk önce kulluğa vurgu yapıyor. Bir kulluğa vurgu yaparak dikkatlerimizi çekiyor. Ama o bizim gibi bir kul değil Hazreti Peygamber. Onun en önemli özelliği neydi? Vahiy alan bir kuldu. Ama Allah Celle ilk önce vahiy de almış olsa onun kulluğuna vurgu yapıyor. Niye kulluğuna vurgu yapıyor? En başta bu olayın gerçekleşmesinde E, tabiri caizse yani vahiy olayının gerçekleşmesinde başrol Allah Celle'dir. Yani Hazreti Peygamber'in kulluğuna vurgu yapması ilahlık ve kulluk makamının karıştırılmaması içindir. Her ne kadar gece yürüyüşü yani İsra olayıyla kastedilen Kudüs'e bir yolculuk yapmış olsa da Hazreti Peygamber bu olağanüstülüklere karşılaşsa da o bir kuldur, ilah değildir. Bunun altını çizmemiz gerekiyor. Bunu iyi değerlendirmemiz gerekiyor. Yani nihayetinde bu mucizenin diyelim tırnak içerisinde gerçekleşmesi de Allah Celle'nin isteği doğrultusunda gerçekleşiyor. Ve Allah, e, ilah olan Allah her şeyi yerli yerince yapan ve her şeye gücü yeten muhakkak ki odur sevgili kardeşler. İşte bunun e, karıştırılmaması, ilahlık ve kulluk makamının kime ait olduğu bilinsin için Allah Celle ilk olarak Hazreti Peygamber'in kul vasfına dikkatlerimizi çekiyor. Bu olağanüstülüklerin sahibinde e, Allah olduğu böylece vurgulanmış olayı. Kur'an, e, İsra olayı Kur'an'ın bize bildirdiği önemli bir haberdir kardeşler. E, İsra olayının bir e, kere mi yoksa birkaç sefer mi gerçekleştiğini biz e, bilmiyoruz. Kur'an'ın bize bildirdiği en az bir kere gerçekleşmiş olduğu ve biz buna iman ediyoruz. İsra imanı bir meseledir ve İsra'da yani Hazreti Peygamber'in Mekke'den e, Mescid-i Haram'dan Kudüs'e yolculuk yapması e, imanı bir meseledir. Bunda şüphe yoktur. Bunda kesinlikle şüphe edemeyiz. Çünkü bu olayı bize Allah Celle Kur'an-ı Kerim'inde bildiriliyor. Miraç yani göğe yükselme meselesi ise Kur'an'da bizde bildirilmek, bildirilmemekle beraber kendisinden çok farklı şekillerde bize gelen birçok farklı rivayet mevcuttur bununla ilgili. Miraç olayı Kur'an tarafından bize net olarak bildirilmediği için İsra olayı gibi imanı bir mesele olarak karşımıza çıkmamaktadır sevgili kardeşler. Ki günümüzde İsra ve Miraç o kadar iç içe girmiştir ki hatta Kur'an'da geçen İsra bir arka sıraya atılmıştır ve e, İsra'dan öte Miraç geceleri kutlanmaktadır. Miraç önemsenmektedir. Miraç daha çok konuşulmaktadır. Miraç'la ilgili birçok e, mitoloji ve e, rivayet anlatılmaktadır. E, bu olaylar tamamen birbirine girmiş durumdadır. Ama Kur'an bize İsra'dan yani gece yürüyüşünden bahsetmekte. Hazreti Peygamber'in e, göğe yükselmesinden bu anlamda bahsetmemekte ve bilgi vermemektedir.
Yine e, sevgili kardeşler, İsra olayının e, Hazreti Peygamber uykudayken mi gerçekleşti yoksa uyanıkken mi bu olayın vuku buldu veya bu olay Hazreti Peygamber'e gösterilen mistik bir olgu muydu? Bunun üzerinde de net bir bilgi kesinlikle söz konusu değil. Bunu net olarak e, kesinlikle Hazreti Peygamber bedenen gitmiştir veya uykudayken gitmiştir veya mistik bir e, gösterilen mistik bir olgudur diyemiyoruz. Bununla ilgili o tecrübeyi Hazreti Peygamber yaşamış ve bu tecrübeyle ilgili Kur'an bize bu şu şekilde gerçekleşmiştir diye net bir bilgi vermiyor. Eğer Kur'an bu konuda bize Hazreti Peygamberle ilgili uykudayken gerçekleşmiş, biz senin uykunu doğruladık gibi bir ifade kullanmış olsa ya da bedenen götürdük gibi bir ifade kullanmış olsa biz kesinlikle bunun böyle olduğunu kabul edebiliriz. Ama bununla ilgili bize net bir bilgi verilmediği için biz sadece bu olayın vuku bulduğuna iman ediyoruz. Bu imani bir şey ama bedenen vuku bulmuştur. Ama mistik bir olaydır. Ama uykudayken vuku bulmuştur. Bu bizim için çok önemli bir bilgi olmadığından dolayı Kur'an bize bu konuda bir bilgi vermemiştir. Yine Hazreti Peygamber gerek uykudayken İsra olayı gerçekleşmiş olsun, gerek mistik bir olay olsun. Bu Hazreti Peygamber'in büyüklüğünden, üstünlüğünden, gücünden, onun şahsiyetinden bir şey eksiltmiyor kardeşler. Herhangi bir şekilde de bu olay gerçekleşmiş olsa ki sadece bu olayın gerçekleşmiş olması zaten onun büyüklüğünü göstermektedir. Bu olayın bedenen büyük olması daha onu üstün yapacak veya rüyadayken bu olayın gerçekleşmesi onu daha alt mertebede bir üstünlük verecek dememiz kesinlikle söz konusu değildir. Böyle bir şeyi düşünmek de caiz değildir kardeşler. İsra ve Miraç olayı e, her ne kadar birbirine girmiş olsa da kardeşler bu konuda farklı rivayetler vardır. Bunlardan en bilineni e, iki olayın da aynı gecede olduğu söylenmiştir. Yani e, rivayet olunur ki Hazreti Peygamber bir gece e, Mekke'den Mescid-i Aksa'ya, Kudüs'e gitmiştir. Oradan da göğe yükseltilmiştir e, diye en bilinen rivayet budur. Ama farklı birçok rivayet vardır ki bu olay aynı gecede olmamıştır. Farklı farklı gecelerde vuku bulmuştur da denilebiliyor. E, bununla ilgili hatta e, İmam Buhari Hazreti Peygamber'in Kabe'den göğe yükseltildiğiyle ilgili rivayetleri var. İmam e, Müslim'in ise Hazreti Peygamber'in Kudüs'ten göğe yükseltildiği ilgili rivayetleri vardır. Yani bu konuda da kesinlikle e, bir bilgi söz konusu değildir. Biz bunu bilemiyoruz. Yani e, göğe yükseltildiği ile ilgili sadece rivayetler var. Bununla ilgili mitolojik anlatımlar var. Bununla ilgili e, Kur'an'a uygun olan ya da olmayan birçok e, gelen rivayetler var. Bizim bu rivayetleri tabi burada tek tek değerlendirip işin içerisinden çıkmamız e, bu kısacık bir zaman diliminde zaten söz konusu değildir. Ama e, biz şuna iman ediyoruz ki Hazreti Peygamber bir gece e, Kabe'den Mescid-i Aksa'ya e, içeriğini bilemediğimiz bir şekilde bir yolculuk yapmıştır. Ayeti tekrar hatırlayacak olursak, kulu Muhammed'i bir gece Mescid-i Haram'dan, Kabe'den yola çıkararak kendisine bazı mucizelerimizi, olağanüstülüklerimizi gösterelim diye çevresini kutsal kıldığımız Mescid-i Aksa'ya, Kudüs'e ulaştıran Allah her türlü noksanlıktan uzaktır. O her şeyi işiten ve her şeyi görendir buyruluyor ayette. Ayetin ikinci kısmında kardeşler, gece yolculuğunun yani İsra olayının niçin yapılacağı vurgulanıyor. Vurgulanıyor. Kendisine bazı mucizelerimizi, olağanüstülüklerimizi gösterelim diye. Yani bu gece yürüyüşü e, haşa ve haşa Allah e, peygamberine veya e, Müslümanlara, o günkü müminlere bir şey ispatlamak için yapmıyor. Bazı mucizeleri Hazreti Peygamber'e, kulu Muhammed'e, Resulü Muhammed'e bazı mucizelerimizi gösterelim diye, bu olağanüstülükleri kendisine gösterelim için bir gece yürüyüşü veya gece yolculuğu yapıyor. Kur'an sevgili kardeşler bize Hazreti Peygamber'e gösterilen mucizeler hakkında bilgi vermiyor. Nihayetinde bir gece yolculuğu yapılıyor ve bu gece yolculuğunda bir takım mucizeler gösterilecek Hazreti Peygamber'e. Kur'an'ın bize verdiği bilgi bu kadar. Yani Kur'an daha ileri bir bilgi vererek bu gece yolculuğunda şöyle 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 şeylerle karşılaşmıştır Hazreti Peygamber. Şöyle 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 yerlere gitmiştir. Şunları şunları yapmıştır. Bunlar gösterilmiştir gibi bir bilgi Kur'an'da kesinlikle yoktur. Ama e, Kur'an'ın bize bildirmediği o kadar çok şey eklenmiş ki efsane olarak bunlar mitolojik olarak e, anlatılmıştır ki bu olayları gerçekten anlamak mümkün değil. E, bu konuyla ilgili Hazreti Peygamber, Hazreti Peygamber'e o kadar çok şey e, yaşadığı anlatılmıştır ki bu konuyla ilgili bir bilgi veya rivayet enflasyonu yaşanmaktadır. Bu e, bilgi enflasyonuyla bu anlamda karşı karşıyayız.
Ve kardeşler, Kur'an bize aslında burada bir usul öğretiyor, bir edep öğretiyor, bir e, sınır çiziyor aslında bizim için. Yani bunu okuyabilirsek bu anlamda, üzerinde biraz tefekkür edip düşünebilirsek e, bu usulün veya edebin ne olduğunu hepimiz görebiliriz aslında. Yani biz e, kulumuzu e, bir gece yürüyüşüne çıkaracağız ve bir takım ayetlerimizi, mucizelerimizi, olağanüstülüklerimizi, artık bunun adına ne dersek diyelim, e, göstereceğiz. Bitti. Bu kadar. Perde kapandı. Ya bitti bu kadar. Ama biz meraklıyız insanoğlu olarak. Acaba ne gösterdi mucize olarak veya olağanüstü olarak? Acaba o gece neler yaşandı? Hazreti Peygamber e, nelerle karşılaştı? Orada kimlerle görüştü? Orada ne oldu? Bize ne getirdi? Aslında bu hep merak, hep merak, hep merak. Sevgili kardeşler, şunu unutmayalım. Ee, yani bu bilgi bizim için önemli bir olsaydı, Hazreti Peygamber'in orada e, gösterilen olağanüstülükler bizim için önemli olsaydı, Kur'an bunu bize bildirirdi kardeşler. Vallahi de bildirirdi, billahi de bildirirdi. Bunu bizden saklamazdı. Bunu saklaması Kur'an'ın ruhuna aykırı olurdu zaten. Bunu bildirirdi bize. Kur'an bize kardeşler gerektiği kadar bilgi veriyor. Bizim imanımız için bir bilgi gerekiyorsa onu zaten verir Kur'an. Ama bizi ilgilendirmiyorsa, bize tamamen gayb olan bir olay için e, ne yapmaya çalışılıyor? E, bu niye çok deşiliyor? Niye bu kadar merak ediliyor? Bilmiyorum. Yani bunu anlamak gerçekten e, zor oluyor bazen. Biz nihayetinde vahiy tecrübe edebiliyor muyuz? E, hayır, tecrübe edemiyoruz biz vahyi. E, bize o halde bize bildirilmeyen bir bilginin niçin bu kadar peşindeyiz? Ya bu kadar soru benim aklıma geliyor. Belki de sizin de aklınıza geliyor. Belki bu sorulara bir karşılık veriyorsunuz. Belki benim gibi veremiyorsunuz. Bunu bilemiyorum. Yani kardeşler, Kur'an bize gerekli net bilgi verir. Bizim için ihtiyacımız kadar olan bilgiyi verir ve onun üzerinde biz tefekkür ederiz. Onun üzerinde düşünürüz ve biz buna iman ederiz. Yani tırnak içerisinde Kur'an bizi bilgi manyağı yapmaz. Bize bilgiden öteye bir bilinç verir. Bir anlayış verir bize Kur'an. Çünkü bütün bilgiyi biz dolduramayız bununla. Ama az bir bilgiyle, bir bilinçle e, o bilgiyi nasıl kullanabileceğimizi, onu nasıl açabileceğimizi, onun bizim hayatımız ve yaşamımız için nasıl artıya dönüştürebileceğimizin ipuçlarını verir Kur'an bize.
Biz e, almış olduğumuz bu bilinçle, bu anlayışla e, hayatı okumaya çalışırız. Kur'an bize her şeyin bilgisini vermez. Vermek de zorunda değil zaten. Kur'an'ın böyle bir e, şeyi de yok, iddiası da yok. Bize verdiği bilgi kadarıyla e, yetin demek istiyor zaten Kur'an. Yani size bu kadar bilgi verdim, bununla yetinin. Ama bu bilgiyi bilinçle, bu bilgiyi e, aşkınlıkla çoğaltabilirsiniz. Biz ne yapıyoruz çoğu zaman? Üzerimize vazife olmayan işlerin peşinden gidiyoruz. Gaybi olan işlerin peşinden gidiyoruz. Bir de Allah Celle e, peygamberin İsra tecrübesiyle ilgili bilgiyi bize bildirmeseydi, ya zaten bizim bu konuda bilgimiz olmayacaktı ki. Yani bu bilgiyi Kur'an bize bildirmemiş olsa belki hiç bilgimiz olmayacaktı. O zaman bu kadarla yetinelim. Yani e, tırnak içerisinde suyunu çıkarmayalım. Biz İsra'ya, gece yürüyüşüne iman ederiz. Ne zaman olmuş? Uykuda mı? Uyanıkken mi? Orada Allah Celle Hazreti Peygamber'e hangi müjdeleri vermiş? Hangi mucizeleri göstermiş? Hazreti Peygamber bu tecrübelerde neler yaşamış? O onun özeli zaten. Bizi bilgilen, e, ilgilendirmeyen bir durum. Zaten bu bizi ilgilendiren bir durum olsaydı bu ayetin devamında bir, bize bu konularla ilgili emin olun muhakkak ki bilgi verilirdi sevgili kardeşler. Kur'an bize neyi verdiyse onu alalım sevgili kardeşler. Bize neyi vermediyse gaybi meselelerde özellikle çok işin iç yüzünü araştırmaya kalkışmayalım. Sadece bu İsra mevzuyla ilgili değil, farklı konularla ilgili bize verilen bilgi neyse, bize verilen tecrübe neyse, bize aktarılan bilgi neyse bunun üzerine tefekkür edelim. Bunun üzerine tefekkür ettiğimiz bilinçle e, onu hayatımıza aktaralım. Kendimizi bu anlamda zihnimizi geliştirelim, ufkumuzu geliştirelim. Bunu tekrar tekrar Kur'an'ı okuyarak e, Kur'an'ı kendimizi bir rehber edinelim. Kur'an kardeşler, biz kendisine nasıl yaklaşırsak Kur'an bize kendisini öyle açıyor, emin olun. Biz nasıl yaklaşırsak. Bu Kur'an'ın bir eğitim metodu. Kur'an bize ne kadar bilgi veriyorsa biz onu alacağız ve o bilgiye iman edeceğiz. O bilgiyi doğru kabul edeceğiz. O bilginin yüceler yücesinden, en doğruyu söyleyenden geldiğinin bilincinde olacağız sevgili <clears throat> özür diliyorum sevgili kardeşler. Benim İsra Suresi ile ilgili giriş niteliğinde söyleyeceklerim bu kadar. Belki kısa toparlayacak olursak Kur'an'ın bize bildirdiği Hazreti Peygamber Mekke'den Çevresi mübarek kılınan, bereketli kılınan, bu da önemli bir şey. Çevresinin bereketli kılındığı ifade ediliyor. Ee, Kudüs'e bir gece Allah Celle kendi mucizelerini, olağanüstülüklerini göstermek için bir gece yolculuğu yaptırmıştır. Bu gece yolculuğunda neler yaşanmıştır? Biz bunu bilmiyoruz. Bunun bilgisi bize verilmiyor. Bu gece yolculuğu e, Hazreti Peygamber uyanıkken mi yapılmış, uykudayken mi olmuş ya da mistik bir görüntü şeklinde mi olmuş? Bunu da bilmiyoruz. Herhangi bir şekilde gelişmiş olursa olsun biz buna iman ediyoruz. Peygamberin üstünlüğünü e, bu anlamda biz zaten takdir ve müşahede ediyoruz. İster bu olay e, Hazreti Peygamber bedenen gerçekleştirmiş olsun, isterse mistik bir görüntü olsun, bizim için Hazreti Peygamber'in bu anlamda bir değeri e, düşmüyor. Öyle bir şey de olamaz zaten. Yani kimse bu anlamda Hazreti Peygamber'e bir değer biçemez kardeşler. Böyle bir şey olamaz yani. Hazreti Peygamber'in üstünlüğünü, ahlakını, onun e, şahsiyetini kimse değerlendiremez bu anlamda. Kimse onu yargılayamaz. Yani buna kalkışmak da e, hiçbir canlının hakkı değildir. Bunu biz tartışamayız. O Allah'ın e, bize ifade ettiği gibi en güzel örneklik ve üstün bir ahlak üzere olan e, mükemmel bir insan, mükemmel bir kul ve mükemmel bir Rasul, Rasuldür. Benim söyleyeceklerim bu kadar. Son olarak tekrar ediyorum. Kur'an bize neyi verdiyse onu alalım, onun izinde gidelim. Kur'an e, bize neyi vermediyse onu da özellikle gaybi konularda çok kurcalamayalım. Zaten bu konular bize gerekli olsaydı Kur'an bize bu konularda bilgi verirdi diyorum. E, bu akşamlık bu kadar diyorum. Size Allah'a emanet ediyorum.